Selam. Bu defa okula değil, evime hoş geldin. Bugün benim için çok önemli, çok mutlu bir gün. Çünkü desteğin sayesinde YouTube kanalımızda bin aboneye ulaştık. Benim için yola çıkarken hayal ettiğim ama daha uzun bir vadede ulaşacağımı öngördüğüm bin abonelik eşiğe gelmiş durumdayız. Ve bunu senin desteğinle sadece üç ayda başardık. Bu sebeple benim için çok önemli olan bu kilometre taşını seninle paylaşmak ve sana teşekkür edebilmek amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Kanalı kurduğum günden bu yana finansal okuryazarlık ve yatırım konusunda edindiğim bilgileri seninle paylaşarak sana faydalı olmayı amaçladım. Her videomda bir öncekine nazaran artarak gösterdiğin ilgi, yaptığın yorumlar ve paylaştığın kıymetli geri bildirimler beni hem ileri taşıdı hem de her cuma senin karşında olmamı sağlayacak motivasyonu bana sağladı. İfade ettiğim gibi desteğin olmadan bu noktaya gelemezdim. Bu sebeple benim için kıymetini kelimelerle anlatabilmem mümkün değil. Ancak şunu söyleyebilirim ki ilerisi için çok güzel hedeflerim ve hayallerim var. Umarım bunları birlikte gerçekleştirebiliriz. Seninle bu yolculuğu paylaşmak benim için büyük bir onur ve gurur. Biliyorsun ki eğer bilmiyorsan da şu an öğreneceksin. Benim mesleğim avukatlık. Ben aslen hukukçuyum. Fakat finansal okuryazarlık konularına ilgim ve merakım, bunun yanı sıra da başlarda kendimin ve akabinde artık ailemin finansal özgürlüğünü kazanabilmek için çıktığım bu yol beni bu kanalı kurmaya itti. Bu sayede bu yolda öğrendiklerimi seninle paylaşabilmek adına bu mecrada olmaktan büyük keyif duyuyorum. Aramıza yeni katılan herkese ifade ettiğim gibi bu yolu tek başıma yürümemin hiçbir anlamı yok. O yüzden gel, birlikte büyüyelim, birlikte öğrenelim, birlikte kazanalım. Cuma günü saat on sekizde görüşürüz.